Öf be. Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere AliExpress yoluyla getirdiğimiz S kırk Max klasik akıllı saati tanıtacağım. Bakalım bizlere neler vaat ediyor. Kutunun üst kısmına baktığımız zaman N F C, ödeme sistemleri, sesli asistan ve standart olan kalp hızı, tansiyon ölçme, E K G gibi özellikleri barındığını iddia ediyor ve kamera yönlendirme de mevcut arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey. Evet, telefonun kutusu gerçekten güzel. H D Fit Pro uygulamasından zaten bunu indireceğiz, kullanacağız. Uzay alüminyum bir kabı da olduğunu söylüyor kırk altı milimlik akıllı saatimiz. Evet, saatimizin içerisinden neler çıkacak? Kutusunu şöyle açtığımız zaman direkt saatimiz bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Saatimizi şöyle kenara koyalım. Kutu içerisinden neler çıkıyor? Bir adet şarj aleti, yedek metal kordon ve bildiğimiz üzere standart kullanım kılavuzu. Şimdi arkadaşlar burada şarj aletinin özelliklerinden bir tanesi yuvaya çok rahat bir şekilde üç yüz altmış derece oturuyor. Mıknatıslı ve her yerden direkt bu şekilde şarjınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi akıllı saatimizi açalım. Evet, akıllı saatimizin yan tarafında iki tane tuş var ve şuradaki çıkıntı olan tuştan basılı tutarak bu şekilde hızlı bir şekilde akıllı saatimizi açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Gördüğünüz şu sayı kısım rakamların olduğu yer dönmüyor tabii ki de. Ve şurada dönerken de tır tır diye ses çıkmıyor. Standart free dönüyor. Burası da güzel. Burada bir tuşumuz var. Bu da açma kapamada ve özel tuş atamada da kullanabiliyoruz. Saatin kullanımı yaklaşık dört gün sürüyor. dört gün içerisinde bu gayet bizi tatmin eden bir performans ve kullanım süresi bizi memnun ediyor. Özellikle görünüş açısından Huawei saatinin çakması olarak da nitelendirebiliriz. Çünkü ikisini yan yana koyduğumuz zaman hani çok belirgin farklar var ama e, özellikle boyut olarak birbirine çok benziyor. Şimdi gördüğünüz üzere menüsü var arkadaşlar. Menüsünde beş farklı menü stili var. Bu menü stillerini şu çıkıntılı olan düğmeden iki kere üst üste basarak değiştirebiliyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar bizim menü stillerimiz. Nasıl özellikler var? Hemen özelliklere geçelim. Bununla ilgili uygulamayı nasıl yükleriz? Nasıl ıı, saati telefona bağlarız? Onunla ilgili tabii ki özel videom var. Onlardan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Saatin menüsünde şöyle baktığımız zaman kronometre güzel bir teması var. Durduralım. Dokunmatiği güzel, hoşuma gitti. Hesap makinesi, evet, parmak gerçekten dokunmatiğini karşılıyor. Hava durumu, burada saat eşleştirmesi istiyor. Burada tansiyon, hava durumu, telefon bulucu, şurada hareket izi verileri bulunuyor. Burada telefon kamera yönetimi, takvim, spor, uyku düzeni kontrolü, kalp hızı. Şurada iki tane, üç tane oyun var. Bu şekilde oyunları da oynayabilirsiniz. Otobüste, durakta, sıkıldığınız yerde oynayabiliyorsunuz. Çıkarken de şuna basıyorsunuz. Menüye tekrardan dönüyorsunuz. Telefon içerisinde toplam sekiz tane kişi rehberini ekleyebiliyorsunuz arama için direkt. Ama telefondan arayanların bütün hepsini de bu saatten de takip edebiliyorsunuz. Buradan konuşup cevaplamanızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Akıllı saatin arkasında bir hoparlör, şu kısımda da bir mikrofon yer alıyor. Testlerimizi gerçekleştirdiğimiz zaman gerçekten ses olarak da iyi, mikrofon olarak da iyi diyebiliriz.
Telefondaki uygulama üzerinden birçok temaya sahip olabilirsiniz. Ücretsiz şekilde kendi içerisinde bulunan temaları da kullanabilirsiniz. Bu şekilde özel tema da yapabilirsiniz. Kendi resminizin olduğu temalarda size sunduğu özelliklerle oluşturma imkanınız da oluyor arkadaşlar. Özel kendi resminizi seçip ya da istediğiniz fotoğrafı e, ekranda kullanabiliyorsunuz. Evet, bu akıllı saatte normal akıllı saatlerde olması gereken tüm özellikler mevcut. Burada ayrıca N F C özelliği de bulunuyor. Onunla ilgili tam bir karar varmış değilim. Nasıl kullanıldığı ile ilgili bir fikrim olmadı. Uğraştırmaya çalıştım ama tam olarak mantığım el vermedi. İleriki günlerde de bunları sizlere aktaracağım. Özellikle burada ödeme sistemi ve arkadaşlarınıza e, kendi kart vizitini WhatsApp, Instagram, Facebook gibi kart vizitlerini ekleme amaçlı saat üzerinden de Q R kod olarak gösteriyor ve e, arkadaşlarınızı ekleyebiliyorsunuz. Bu da ince detaylar arasında. Evet, bu akıllı saatte en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi karşı taraftaki sesi rahat bir şekilde duyabilmeniz ve kendi sesinizde karşı tarafa net bir şekilde gitmesi ve buradan tuşlamanız, arama yapmanız, bir rehbere ulaşabilmeniz, sekiz adet rehber kişiyi atayıp buradan arama sağlamanız da artı avantaj. Kolda duruşu ayrıyeten bir güzel oluyor ve gördüğünüz üzere size söylemiştim, Huawei'nin çakması olarak da nitelendirebiliyoruz. Umarım faydalı video olmuştur. Bu tarz videoların devamı için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.